Evet, bir boss görevinde daha beraberiz. Black Valkyrie'de. Encroached Darkness boss'unu keseceğiz. Boss'un nerede olduğunu gösterelim. Haritaya tıkladık. Kanyonda şurada, tam olarak üst tarafta. 40 levellik mobların oraya ışınlandığımız zaman zaten boss'un oraya gelmiş oluyoruz. Zor bir boss değil. Hemen şu ileride. Yeri burası. Evet, gördüğünüz gibi.
Someone's coming.
Şimdi boss'u kesmek için birkaç kişi lazım. Bu da tek kesilmiyor. Birilerine haber verelim. Bakalım kaç kişi gelecek. Bu şekilde klana veya all chat'e yazdığınız zaman zaten size eğer boss'u kesemiyorsanız yardıma geleceklerdir. Hem başkalarının görevini de yapmış olursunuz. Eğer yapmayan varsa siz çağırdığınız zaman yapmayan kişiler de zaten direkt yanınıza gelecektir. Evet, gelmeye başladılar. Şimdiden 3-4 kişi olduk. Bayağı kalabalık kişi geldi.
Bu ne kalabalık! Bu ne kalabalık!
Evet, boss'a saldırmaya başladık. Boss hemen erimeye başladı. Ve görev tamamlandı. Evet, biraz fazla kişi olduk galiba. Zaten gülüyorlar. Evet. Görevi bitirmiş olduk. Boss da ne olduğunu anlamadı. Black Valkyrie'ye geldik. Ödülümüzü alalım. Evet. Bu görevi de bitirmiş olduk.